Pizza. Sadece bir hamur, biraz domates ve bir tutam peynirden mi ibaret? Elbette hayır. Bugün dünyanın dört bir yanında milyonlarca insanın severek tükettiği pizza aslında tarih boyunca farklı anlamlar yüklenmiş, kültürleri birbirine bağlamış eşsiz bir yiyecek. Kimi zaman açlığın ilacı, kimi zaman bir saray ziyafeti, bazen de bir aile buluşmasının vazgeçilmezi olmuş. Şimdi pizzanın hiç bilmediğiniz yönlerini, tarihsel serüvenini ve günümüz dünyasındaki yerini birlikte keşfe çıkıyoruz. Napoli sokaklarında dolaşırken on sekizinci yüzyıla gidiyoruz. O dönemde pizza bugünkü gibi afili restoranların menüsünde değil, dar sokaklarda, taş fırınların önünde açlığını gidermek isteyen fakir halkın elindeydi. Zenginler için soylu yemekler vardı ama sıradan Napolililer için pizza ucuz ve ulaşılabilir bir seçenekti. Bir parça hamur, üstüne biraz domates, birkaç diş sarımsak, bazen birkaç zeytin, nadiren de peynir. Yani pizza en başta bir zorunluluk, doyurucu bir sokak yemeği olarak doğmuştu. Napoli'de işçiler, hamallar ve denizciler sabah işe gitmeden önce bir dilim pizza alır, onu yürüyerek yerdi. Fırıncılar günün erken saatlerinde sıcak sıcak pizzalarını çıkarır, sokakta satarlardı. O zamanlar pizzanın lüksle, şatafatla, hatta restoranlarla bir ilgisi yoktu. Tamamen halkın ihtiyacına yönelik pratik bir lezzetti. Ama pizzanın kaderi bir gün değişti. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Napoli'ye Kraliçe Margherita geldiğinde Napolili ünlü pizzacı Raffaele Esposito ona özel bir pizza hazırladı. Bu pizzada kırmızı domates, beyaz mozzarella peyniri ve yeşil fesleğen vardı. Bu üç renk İtalya bayrağının renkleriydi. Kraliçe bu pizzayı çok beğendi ve Esposito'ya teşekkür mektubu yazdı. O günden sonra bu üç renkli pizza Margherita adıyla anılmaya başladı. Aslında fakirlerin yemeği olan pizza bir anda kraliyet sofrasına girdi ve İtalya'nın ulusal yemeği haline geldi. Margherita pizzası hem sadeliği hem de renkleriyle milyonların gönlünde taht kurdu. Bugün pizzanın vazgeçilmezi olan domates sosu aslında pizzanın ilk tariflerinde yoktu. Çünkü domates pizza kadar eski bir malzeme değildi. Domatesin Avrupa'ya gelişi Amerika kıtasının keşfinden sonra gerçekleşti. O zamana kadar Avrupalılar domatesi zehirli sanıyor, yemeklerde kullanmaktan çekiniyordu. Napoli halkı ise domatesi hamurun üzerine koyarak yeni bir tat keşfetti. Domates pizzanın lezzetini ve görüntüsünü değiştirdi. Ona bambaşka bir kimlik kattı. Bugün domatessiz pizza hayal etmek zor. Ama aslında pizza domates olmadan da var olmuştu. Pizzanın serüveni burada bitmedi. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru milyonlarca İtalyan göçmen yeni bir hayat kurmak için Amerika'ya gitti. Yanlarında memleketlerinin lezzetini de götürdüler. Pizza.
New York'ta, Chicago'da ilk pizzacılar açıldı. Başlarda sadece İtalyan göçmenler pizza yiyordu ama zamanla Amerikalılar da bu lezzeti keşfetti. New York tarzı ince ve büyük dilimli pizzalar, Chicago tarzı kalın ve bol malzemeli deep dish pizzalar ortaya çıktı. Amerika'da pizza fast food kültürünün en büyük simgesi haline geldi. Bugün Amerika'da her yıl üç milyar pizza satılıyor. Pizzanın Amerika'daki yükselişi onu küresel bir marka ve pop kültür ikonu yaptı. Günümüzde pizza sadece İtalya ve Amerika ile sınırlı değil. Dünyanın dört bir yanında farklı şekillere, tatlara ve sunumlara bürünüyor. Chicago'da bol peynirli ve kalın hamurlu deep dish pizzalar fırında saatlerce pişerken, Japonya'da pizzanın üstüne mayonez, deniz ürünleri ve hatta mısır ekleniyor. Brezilya'da pizza üstünde bezelye ve haşlanmış yumurta görmek mümkün. Türkiye'de ise pide ve lahmacunun pizzaya benzer versiyonları lokal malzemelerle zenginleştiriliyor. Her ülke kendi damak tadına ve kültürüne uygun pizzalar yaratıyor. Böylece pizza tüm dünyada ortak bir lezzet dili haline geliyor. yirminci yüzyılın ortalarında pizza, endüstriyel gıda sektörünün en önemli ürünlerinden biri oldu. Dondurulmuş pizzalar market raflarına girdi. İnsanlar evde kolayca pizza yapmaya başladı. Ardından dev pizza zincirleri kuruldu. Domino's, Pizza Hut, Papa John's. Bu zincirler pizzayı hızlı, pratik ve ulaşılabilir hale getirdi. Bugün pizza endüstrisi milyarlarca dolarlık bir pazar haline geldi. Reklamlar, kampanyalar, indirimler. Pizza artık sadece bir yemek değil, küresel bir ticari ürün. Endüstriyel pizzalar eleştirilse de bu süreç pizzanın dünyaya yayılmasını hızlandırdı. Pizza bazen sağlıksız fast food olarak eleştirilse de aslında doğru malzemelerle yapıldığında oldukça dengeli bir öğün olabilir. Tam buğday unundan yapılan hamur, taze sebzeler, kaliteli mozzarella peyniri ve zeytinyağı ile hazırlanan pizzalar vitamin ve lif açısından zengindir. Evde yapılan pizzalarda tuz ve yağ oranı kontrol edilebilir, sebzelerle çeşitlendirilebilir. Akdeniz diyetiyle uyumlu pizzalar hem lezzetli hem de sağlıklı bir alternatif sunar. Elbette fast food zincirlerinden alınan bol yağlı, işlenmiş malzemeli pizzaların sağlığa zararlı olduğu unutulmamalı. Ama pizza doğru seçimlerle sağlıklı bir öğün haline gelebilir. Pizzanın popülerliği Guinness Rekorlar kitabına da yansımış durumda. Dünyanın en büyük pizzası Roma'da yapıldı. Tam on üç bin metrekare. Yani bir futbol sahasından daha büyük. En pahalı pizzanın fiyatı ise tam on iki bin dolar. Üzerinde havyar, yirmi dört ayar altın yaprakları, trüf mantarı ve egzotik malzemeler vardı. Pizza tutkunları en uzun pizza zinciri, en hızlı pizza yeme, en çok pizza yapan kişi gibi farklı rekorlar kırmaya devam ediyor.
Pizzanın rekorları da onun küresel cazibesini gösteriyor.
Pizza sadece bir yemek değil, aynı zamanda popüler kültürün de önemli bir parçası. Çizgi filmlerde, filmlerde, reklamlarda, şarkılarda sık sık karşımıza çıkıyor. Özellikle Teenage Mutant Ninja Turtles çizgi filminde pizza, kaplumbağaların vazgeçilmez yiyeceğiydi. Pizza kutuları, logoları, sosyal medyada yapılan pizza paylaşımları. Pizza, arkadaş buluşmalarının, parti sofralarının, film gecelerinin simgesi haline geldi. Dünya genelinde pizza gecesi kavramı yaygınlaştı. Pizza hem eğlenceyi hem de paylaşımı sembolize ediyor.
Bugün pizzanın lezzet yolculuğu Napoli'deki küçük fırınlardan dev zincirlere ve ev mutfaklarına uzanıyor. Fırından yeni çıkmış sıcak bir pizza insanları bir araya getiriyor, bir dilim pizza farklı kültürleri buluşturuyor. Pizzanın sade ve mütevazı doğuşu onun evrensel cazibesini daha anlamlı kılıyor. Margherita'dan deep dish'e, ince hamurdan pide benzerine kadar pizza herkesin damak tadına uygun bir seçenek sunuyor.
Sonuçta pizza fakir halkın hayatını kolaylaştırmak için doğmuş. Ama zamanla kraliçelerin, göçmenlerin, çocukların ve yetişkinlerin favorisi olmuş. Onun hikayesi aslında bir yemek hikayesinden çok daha fazlası. Pizza dünyayı dolaşan bir kültür elçisi. İnsanları bir araya getiren, paylaşımı ve keyfi temsil eden bir sembol. Pizzanın serüveni, ulusal sınırları, kültürel bariyerleri ve sosyal farklılıkları aşarak tüm dünyada ortak bir dil oluşturuyor.
Peki bu yolculukta sizi en çok hangi bilgi şaşırttı? Domatesin aslında pizzanın ilk tarifinde olmaması mı, yoksa dünyanın en pahalı pizzasında altın yaprakları kullanılması mı? Belki de pizzanın fakirlerin yemeği olarak başlaması ve bugün milyarlarca dolarlık bir endüstri haline gelmesi. Herkesin pizza ile ilgili farklı bir hikayesi var. Siz de kendi pizza anılarınızı, en sevdiğiniz pizza çeşitlerini ve en ilginç bilgileri paylaşabilirsiniz.
Pizza aslında sadece bir yemek değil, kültürler arası bir yolculuğun, yeniliklerin ve değişimin simgesi. Bir dilim pizzada yüzyılların tarihi, farklı ülkelerin damak tadı ve insanların ortak tutkusu gizli. O yüzden bir dahaki sefere pizza yerken onun hikayesini ve dünyadaki yolculuğunu hatırlayın. Çünkü pizza hepimizin hayatında bir parça mutluluk, bir parça tarih ve bir parça keşif demek.